Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Ozan var.
Selam, selamünaleyküm. Selam, selamünaleyküm.
Yemek yapması, yemek <laughs> değil. Bir tane lokanta kurdum arkadaşlar. Burada para günlük ihtiyacımı falan yetiştiriyorum arkadaşlar.
Like atın.
Evet, like. Şöyle siparişleri almış bizim garsonlar. Şöyle alalım, koyalım. Ha, şunu da şöyle alalım bir. Ben çılgın bir patronum arkadaşlar. Masanın üzerinden atlayıp adamların üzerine basıyorum arkadaşlar. Ben böyle bir çılgın bir patronum ben arkadaşlar. Şuraya arkadaşlar zenginler koltuğu yaptım arkadaşlar, görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Manzarayı görüyorsunuz. Bu videoda efektif oldu arkadaşlar. Bayağı yoruluyorum arkadaşlar. Yani o yüzden videoları her gün az az attığımı fark ediyorsunuzdur siz de arkadaşlar. Yani yoruluyorum arkadaşlar. İş güç derken yani. Yoruluyoruz. Ben işte çalışmıyorum da. <laughs> Ama video için çok iyi şeyler yapıyorum arkadaşlar.
Tam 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 tam.
Bazı video şeylerini hazırlıyorum ya da fake yapma video şeylerini araştırıyorum filan arkadaşlar. Onları yapıyorum arkadaşlar. Of. Ne oldu şimdi? He, ben bir şey mi?
O müzik neydi lan? Dam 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 dam. Öyle müzik vardı. Dam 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 dam. Dam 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 dam. Tam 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 tam. Like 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 like. Abone abone abone. Yorum yorum yorum. Yorum.
O zaman yaptı saçma şeyden sonra.
Video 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 bitti.
Arkadaşlar beni izleyin siz. Bu oyunda tek yapmanız gereken
Oh my god. Tam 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 yaptı.
bir sürü garson alıp arkadaşlar bir sürü de yemek çalmanız lazım arkadaşlar. Ve bir kat dolur, iki kat dolur arkadaşlar. Çok oturacak yerler yapın arkadaşlar ve AFK bırakın arkadaşlar karakterinizi.
Kim çalıyor lan?
Yani bak böyle bırakın arkadaşlar, böyle bırakın. Bir gün olsun, iki gün olsun.
Oha.
Şarjınız biterse şarja takarsınız. Tekrardan bunu yaparsınız.
Yok şarjda da bekletersiniz.
Bayağı para kasarsınız. Arkadaşlar ben bu kadar para elde ettim bir saatte. Arkadaşlar.
Yani bizim garsonlarda bazılarında sorun var arkadaşlar. Orada 1000 tane adam bekliyor, adamın yaptığına bak. Lan adamlara sipariş oturacak koltuğun yerini göstersene. Ha bunlar da bir oturamıyorlar ama. Ne oldu be?
Çıldırdım.
Ozan çıldırmasın. Dındırıdın.
Maymun, maymun, maymun. Hamburger, hamburger. Kulak, kulak.
Arkadaşlar sakın video atmayacağımı düşünmeyin. Ben her gün video atıyorum sizler için arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani siz hak ettiğim değeri verin lütfen arkadaşlar. Sizin için uğraşıyorum bu kadar. Hüseyin Kerim'le arkadaşımız 500 abone olmak istiyor arkadaşlar. Onu 500, benim de 100 abone yaparsanız çok sevinirim ama oyun çok pis kasıyor. Oyun evet kasıyor arkadaşlar. Ama ben pro oyun olduğum için arkadaşlar Robux'suz bütün oyunlarda gelişip sıkıntısız oyunları çözebiliyorum arkadaşlar. Oyunun buglarından şeyine kadar her şeyini biliyorum. Bu oyunda bir tane para kasma bugu var. Onu söylemem. Çünkü oyun yapımcısı kaldırır o bugu. Sonra ben para kasamam. <laughs> Hiç kimseye söylemeyeceğim bu bugu arkadaşlar.
Vallahi
Ama bu video 20 like gelirse bak 20 like.
Vallahi o oyun yapımcısı bunu duyursa vallahi hemen oyunu kontrol etmeye kontrolle gider.
Ama bulamaz ki, bu çok gizli bir bug. Yani 1000 yıl düşünsen bu bugu bulamazsın arkadaşlar. 1000 yıl. Ömrünün sonuna kadar yani. Baya ben de nasıl buldum, şaşırtıcı bir olayla arkadaşlar. Şaşırtıcı bir olay oldu. Ama ben tabii arkadaşlar oyun yapımcısı ya da fark eder filan. O bug'u çok az deniyorum. Sadece oyuna ilk başladığımda denedim o kadar. Allah, o zaman yapma şu ışığı çek gözümün önünden ya. Arkadaşlar bir tane video için uğraşıyoruz. O videoyu söylemeyeceğim. Arkadaşlar hiç kimsenin bilmemesi lazım arkadaşlar, bu videoyu çekeceğim. Hiç kimsenin bilmemesi lazım.
Çok konuşmayacağım arkadaşlar. Hadi hadi. Arkadaşlar böyle yerler yaptım işte arkadaşlar. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Güzel. Öl lan öl öl de sus. Allah'ım ya.
Ama tam tam tam.
Ben şu anda arkadaşlar ikinci katı yapmak için para biriktiriyorum arkadaşlar. Para biriktirip ben geliyorum. Bayağı bir para biriktirdim. Masal. Merhaba de. Masal. <laughs> Yanında Masal var da kardeşim konuşmayı bilmiyor arkadaşlar. Al şuraya. <laughs> Minicik kardeş. Masalla da ilgileniyoruz tabii arkadaşlar. Baskın yapıyoruz lan, Allahu Ekber. <laughs> Sesi duyuyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar 7 dakika. Ona kapıyı açsana bak. Dur. Evet arkadaşlar, Masal yani ağlamadan duramıyor arkadaşlar. Gene ağlıyor. Neyse arkadaşlar, Masal hele şükür bir yıl sonra sustu arkadaşlar. <laughs> Uğraştık, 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 uğraştık. Bu kız ne kadar susmaz bir şeymiş ya abi. Şimdi fark ettim. Kaç yıllık <laughs> kardeşim. Daha yeni fark ettim. Şöyle bazen de bakıyorum da 10 dakika mı değil mi? Oo zengin abiler, ne haber, ne haber, ne haber? Zengin misiniz de buraya oturuyorsunuz? Harbiden zenginsiniz. Kulaklığını falan mı var? Gomlaklara bak, gomlaklara, gomlaklara. Şu gömleklara bak, gömleklere, gömleklere. Neyse.
İngilizce öğreneceğim.
O da İngilizce öğrenecekmiş arkadaşlar. Ben de bilmiyorum. Öğrenecek. Mantıklı.
Çok AFK bırakmadım az önce arkadaşlar. Yani 1-3 dakika oldu o kadar. Yani arkadaşlar 3 dakikada bu kadar kasıyorsan para buguyla arkadaşlar, yani bu işe yarıyor demektir arkadaşlar.
Yummy.
Bir tane daha bug var. Bu bug değil ama bütün oyunlarda yapabileceğiniz bir bug bu arkadaşlar. Bug da değil de bir tane bir şey arkadaşlar. Telefonunuzu AFK bırakmak arkadaşlar. Hepsini işliler yapıyorlar ya.
Ne yaptınız?
Baksanıza. Sağdan sola koşuyorlar.
Sağdan sola, sağdan sola.
Videonun yarısını Ozan sayesinde Ozan bağırmasıyla geçirdik arkadaşlar.
Uvey, uvey, uvey.
Ay Ozan.
Ay papan. Ay papan.
Artık papağan oldu arkadaşlar.
Papan nerede?
Neyse arkadaşlar, yoruldum ben de. Yani arkadaşlar çabuk çabuk yoruluyor. Neden olduysa arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Bugünün son videosuydu arkadaşlar. Güle güle.